Viskon kumaşımı önce yıkadım, çekeceği kadar çekti. Sonra güzelce ütüledim ve elbise dikimini hazır bir hale getirdim. Viskon kumaşları aldıktan sonra dikmeden önce mutlaka yıkayıp ütüleyin. Çünkü en az birkaç santim, hatta 2-3 santim çekme yapar. Sonrasında boyu konusunda, beden konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle ikiye katladım kumaşımı. Sonra kalıbımı yerleştirdim. Kalıbın kenarlarından sabunla çiziyorum. Kendi kalıbınıza göre, ben elbiseyi dikeceğim kişinin kalıbına göre elbiseyi diktim. Kesimini de aşağı doğru daha düz inen bir kesim yaptım. Sadece üst bedenin kalıbını yerleştirdim. Kalıbı çıkardıktan sonra kenarlarından dikiş payı bıraksanız çok daha güzel olur. 1 santim civarında bırakabilirsiniz. Ütülü bir kumaşta çok daha düzgün oluyor. Kesinlikle ütülemenizi tavsiye ederim. Bu da arka beden. Arka bedeni yerleştirdim. Sabunla yine kenarlarından çizdim. Sonra kesme işlemine geçtim. Kalıplarım için parşömen kağıdı kullanıyorum. Kol kalıbını da A4 kağıdında çıkardım. Aşağı doğru biraz daha düz inen bir model yapıyorum ve sonrasında yavaşça kesiyorum. Güler Erkan'ın kalıplarını kullanıyorum ben genelde. Çok daha güzel. Bu da A4 kağıdından diktiğim, hazırladığım kalıbım. Ön ve arka diye yazdım oraya da. Böyle kestikten sonra katladığımda ön taraf biraz daha içe dönük oluyor. Elbisenin yaka kısmı için kumaşın ön yüzü ve elbisenin ön yüzünü üst üste getirip tam bitiş hizasında bir manşet gibi böyle bir kalıp çıkarıyorum. Sonrasında çıkardığım kalıbı üstüne getirip dikiyorum ve orada çok temiz bir görüntü oluyor. Böyle içe katlayı falan dikmiyorum ya da ayrı bir parça yapmıyorum. Buna tela da geçirebilirsiniz. Tela geçirirseniz çok daha güzel durur. Gösterdiğim yerden dikiyorum. İçe çevirdiğim zaman da bir tane dikiş daha geçiriyorum. Biri ön, biri arka tarafı için kestiğim parçalar. Burada yine gösteriyorum. Şöyle üst üste getirdiğinizde tam aynı olacak. Buradan şöyle bir dikiş geçiyorum. Çevirdiğiniz zaman da tekrar bir dikiş yaparsınız. Tertemiz görüntü. Şimdi de kenarlarından dikişlerimi yapıyorum. Önce omuzlardan, sonra kenarlardan overlock'umdan geçiriyorum. Overlock'umu da 6 tansiyon ayarında kullanıyorum. Kolumu da dikiyorum kenarından.
Elbisemin eteğini kıvırıp, etek ucunu kıvırıp dikiyorum. Ve artık elbisem hazır durumda. Böyle biraz bana bol olduğu için müşteriye dikmiştim ben bu elbiseyi. Bana bol olduğu için biraz kemer taktım beline ama bol sevenler için de hoş bir elbise oldu. Bu elbisenin kalıbında ben 46 beden kalıp kullandım. Güler Erkan'ın kalıplarını kullanabilirsiniz ya da kendi elbiselerinizden kalıp çıkarabilirsiniz.